Sayın Valim, çok değerli milletvekillerim, değerli misafirler, bizleri büyük bir konukseverlikle ağırlayan kıymetli Zonguldaklı, Bartınlı ve Karabüklü kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Zonguldak'a gelerek heyecanınıza ortak olmak, bu güzel karede yer almak istedik. Bugün vesilesiyle sizlerle yeniden bir araya gelmekten, sizlerle kucaklaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz yıl Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'na 1500 işçi alınacağının müjdesini yine burada Zonguldak'ta vermişti. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu sözünü emir telakki ettik ve hemen çalışmalara başladık. Hamdolsun bugün verdiğimiz sözü tutmanın gururu içerisindeyiz. Birazdan noter huzurunda yapılacak çekilişle inşallah 1000 kardeşimiz daha ülkemizin büyümesi, milletimizin refahı ve çocuklarımızın aydınlık geleceği için TTK ailesinin bir üyesi olacak. Şuna da emin olmanızı istiyorum. Noter huzurunda yapılacak olan bu çekiliş son derece şeffaf ve güvenilir olacaktır. Kalbiniz müsterih olsun. İnşallah kalan 500 kardeşimizin de birkaç ay içerisinde işlemlerini başlatacağız. Ve İşkur ile çalışmalar tamamlanınca yine böyle bir kura çekilişiyle onlar da bu güzide kurumumuzun birer ferdi olacaklar. Madeni, madenciliği, bu mesleğin kutsallığını en iyi bilen sizlersiniz. Zonguldak'ta, Karabük'te, Bartın'da ve civar illerde aile fertlerinden biri ya da birileri geçimini mutlaka madencilikle sağlıyor. Buralarda çalışan, buralardan emekli olan kardeşlerimiz kızlarını, oğullarını buralardan kazandıkları parayla evlendirdiler. Onlara yeni bir yuva, yeni bir hayat kurdular. Çocuklarımızı buradan kazandığımız helal paralarla okuttunuz. Madencilik bugün şehirlerimizi var etse de en önemlisi sizlerin hayatında, hafızalarınızda, anılarınızda hep büyük bir yere sahip oldu. O nedenle madenciliğin bu topraklarda sizler için bir mesleğin çok ötesinde farklı değerlere sahip olduğunu yakinen biliyoruz.
Değerli dostlar, madencilik emeğin, alın terinin, helal rızkın en kutsal karşılığıdır. Ekmeğini taştan çıkartmak deyimi sizlerin buradaki gayretinizi anlamlandırır. Sizlerin emekleri bizlerin en büyük emanetidir. Madenci kardeşlerimiz ve aileleri bu emanete her zaman sahip çıkacağımız hususunda müsterih olsunlar. Bu kutsal emanetin yücelmesi için her platformda işçi ve emekçi kardeşlerimizin yanında olduk. İşçilerimizin emeklerinin karşılığını tam olarak almaları, emeklerinin zayi edilmemesi için gereken her türlü adımı attık, atmaya da devam edeceğiz. Madenci kardeşlerimizin maaşlarını asgari ücretin en az 2 katı olacak şekilde düzenledik. İş güvenliğinde en sıkı, en katı kural ve kanunları belirledik. Denetim sıklığını arttırdık. Madenlerimizi risk gruplarına göre 3 kategoriye ayırdık. Geçtiğimiz yıl 8088 maden sahasında bu kapsamda denetledik. Habersiz ani denetimlerimizi her yıl daha da artıracağız. İşçilerimizin emeklerini güvence altına almak için maden çalışanları zorunlu ferdi kaza sigortasını yürürlüğe koyduk. Yeraltı kömür işletmelerinde çalışan işçilerimizin maliyetlerinin karşılanması için şirketlere teşvik ödemeleri de başlattık. Madende çalışırken şehit düşen işçilerimizin geride bıraktığı aileleri ve yakınlarına destek olmak, acılarını bir nebze olsun dindirmek için gerekli yasal düzenlemeleri de hayata geçirdik. Sevgili dostlar, değerli işçi kardeşlerim, eş ve çocuklarının kamuda istihdamı için gerekli düzenlemeyi de tamamladık. Bütün bunları tek bir şey için yapıyoruz. Sizlerin yüksek güvenlik standartlarınızda çalışmanız için. Sizleri sabah işe uğurlayan ailelerinizin gözü arkada kalmasın diye. Her şey insanımız için, her şey insanı, insan hayatını yüceltmek için. Her şey sizler için, her şey daha fazla üreten, büyüyen, gelişen Zonguldak için, Bartın için, Karabük için.
Her şey büyük ve güçlü Türkiye için. Hep birlikte, el ele, omuz omuza ülkemizi daha da ileriye taşıyacağız. Daha çok üreteceğiz, daha fazla istihdam sağlayacağız. Geçen yıl kömür üretiminde Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırdık. Tam 101,5 milyon ton kömür üretimi yaptık. Bu bize yeter mi? Yetmez. Çünkü Türkiye her geçen gün büyüyor, gelişiyor. Geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. İşte bu yüzden Zonguldak'ta, Türkiye'mizin dört bir yanında nice kömür yataklarımız varken durmak yok, yola devam diyoruz. 2019 ve sonrasında Allah'ın izniyle bu yakaladığımız ivmeyi daha da ileriye ve yukarıya çıkartmaya çalışacağız. Şimdi çıkmış birileri ne diyor? Vay efendim, biz kömür çıkarılsın istemiyoruz. Biz sizi artık çok iyi tanıyoruz. Kim olduğunuzu, amacınızın ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Burada madenciliğe, yerli kömüre, üretime, milletimizin ekmeğine göz diken marjinal gruplara sesleniyorum. Gelin Zonguldak'a, gelin Karabük'e, gelin Bartın'a bir bakın. Şehirler nasıl kalkınıyor, nasıl gelişiyor? Gelin kendi gözlerinizle görün. Burada yaşayan kardeşlerimiz üretim istiyor, iş istiyor, aş istiyor. Şehri gelişsin, hayat standartları artsın istiyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Türkiye enerjide dışa bağımlı kalsın, dışarıya milyarlarca dolar para akıtsın istiyorsunuz. Biz üretelim diyoruz, onlar yok. Hayır, çünkü siz çevreyi kirletiyorsunuz. Peki, buradan soruyorum sizlere. Sizleri finanse eden, arkanızda duran devletler, dünyada en fazla kömür üreten ve tüketen devletler değil mi? Niye onlara sesiniz çıkmıyor? Niye Türkiye'ye gelince hep bir ağızdan bozuk plak gibi aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz? Sevgili kardeşlerim, siz bunları da, bunların kim olduklarını da gayet iyi biliyor, tanıyorsunuz. Biz işimize bakacağız. Biz milletimize sevdalıyız. Biz emri milletimizden alırız. Bu milletimizin hakkını da kimseye yedirmeye Hakkımız yok, eyvallahımız da yok. Herkes bunu böyle bilsin lütfen. Değerli dostlar, TTK'nın toplam rezervi 1,5 milyar ton taş kömürü rezervi. Rödevansçılarla beraber yıllık üretimi ise 1 milyon 200 bin ton civarında. Peki bu havzanın potansiyel üretimi ne kadar biliyor musunuz? 10 milyon ton. Yani havzada şu an potansiyelin ancak onda biriyle çalışabiliyoruz. Bu potansiyeli ortaya çıkarmak için TTK ve özel sektöre daha fazla üretim hedefleri belirledik. Daha fazla üretim ne demek? Daha fazla istihdam, daha fazla iş, daha fazla aş demek. 2018'de TTK'ya ait 4 ruhsat sahasının devrini yaptık. 2019'da da inşallah 3 ruhsat devrini daha gerçekleştirmiş olacağız. Böylece potansiyeli yüksek ancak maliyet ve insan kaynağı eksikliği nedeniyle üretim yapılamayan alanları da üretime açmış olacağız. Bugün tüm Türkiye'de madenlerimizde 130 binden fazla insanımız çalışıyor. Bu alanları üretime açarak yatırımcılarımız eliyle 20 bin kişilik istihdam potansiyeli daha sağlamış olacağız. Biz bu hedeflere daha hızlı nasıl yürüyeceğiz? Daha fazla teknik ve teknolojik altyapıyla. Sadece kol gücüyle bu işleri başarmamız mümkün değil. Verimliliği artırmak için daha fazla mekanize bir altyapı kurmaya ihtiyacımız var. TTK şu an bunun çalışmalarını yürütüyor ve 596 kilogram olan günlük üretimi inşallah kısa vadede 1000 kilograma, yani 1 tona, daha sonra da 1400 kilograma çıkartacağız. Daha yapacak çok işimiz var bizim. İnşallah bu hedeflere sizlerle, sizlerin azim ve gayretleriyle ulaşacağız. Sizlerle birlikte inşallah daha da güçleneceğiz. Mekanize sistemlerin kurulması için toplam 156 milyon liralık bir bütçe belirledik. Bunun yarısını da 2018'de TTK kullandı. Kalan yarısını da inşallah bu yıl içerisinde tamamlayarak bu alanda teknoloji ve insan odaklı çalışma anlayışımızı daha da geliştirmiş olacağız. Değerli dostlar, hem kamu hem de özel sektör olarak yerli üretimin artırılması için üzerimize düşeni yapmaya devam ediyoruz. Devlet olarak yatırımların ve istihdamın artması için gereken bütün teşvik ve destek mekanizmalarını hayata geçirdik. Biz bu işe başlarken hep şu sloganı kullandık. Daha fazla yerli, daha fazla yenilenebilir dedik.
Milletimizin öz kaynaklarını milletimizin emrine sunacağımızın sözünü verdik. Bu yolda da emin adımlarla ilerliyoruz. Bizim enerjiyi riske atmak gibi bir lüksümüz yok. Mevcut kaynaklarımızı en verimli şekilde değerlendirmek zorundayız. Bütün gayretimiz bugünün Türkiye'sinin yarından çok daha güçlü olmasıdır. Millete hizmet yolunda hiç durmadan, yılmadan bütün gayretimizle çalışmaya devam edeceğiz. Bütün amacımız gelecek kuşakların daha güçlü, daha büyük ve daha müreffeh bir Türkiye'de yaşamasıdır. Hedefleri, hayalleri büyük bir ülkeyiz. Her alandaki planlamamızı da bu büyük hedeflere uygun bir şekilde hayata geçiriyoruz. Türkiye'yi bir üst lige çıkarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Kura çekimi vesilesiyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Hazine Maliye Bakanımız Sayın Albayrak, buraya kadar teşrif eden Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Zehra Zümrüt Selçuk Hanımefendi'ye, İşkur'a ve bu süreçte emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kura çekiminin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun, enerjiniz bol, geleceğiniz aydınlık olsun.